Konya Şeker'in kurucusu olduğu Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi, ithal edilen cistuslu pastille ilgili üç yıldır yürüttüğü bilimsel çalışmaları tamamladı ve ilk yerli cistuslu pastili Vireut Herbal markasıyla ülkemize kazandırdı.
Temel hedefimiz bu ülkenin dışa bağımlılığını azaltacak ve sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak akademik bilgiyi insan refahına dönüştürmek.
Türkiye'de ithal olarak satışı yapılan sistuslu pastillerin yerini alacak ürün bütün testleri geçti, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan ruhsatlandırıldı.
Hem çiçekleri hem dalları hem yaprakları birlikte kullanıldı. Daha sonra bizim tamamen kendi araştırmalarımız sonucu pilot ölçekli ve üretim boyutunda kendi geliştirdiğimiz yöntemle hiçbir organik çözücü kullanmaksızın büyük boyutlu üretimini gerçekleştirdik.
Üniversite sanayi işbirliği ile üretilen pastil üç yıllık bir araştırmanın ürünü.
Birlikte çalıştığımız Ar Ge kısmını, özellikle pastil formuna getirme kısmını Konya Şeker Ar Ge'si ve oradaki altyapı ve personel gerçekleştirdi. Dolayısıyla hem üniversite hem endüstrinin Ar Ge'siyle birlikte geliştirdiğimiz ürün pastil formuna dönüştürüldü. Bütün kalite parametreleri, etkinlik analizleri söylediğim gibi akredite laboratuvarlar tarafından test edilerek son haline geldi. Son hali de artık kutuya girmiş ürün şeklinde.
Türkiye'de cistus'un beş türü var. Pastilde kullanılan bitki, laden ve kaya gülü gibi adlarla biliniyor. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi ürün çeşitliliği konusunda da önümüzdeki süreçte önemli adımlar atmayı planlıyor.
Üniversitemiz iki bin on üç yılında e, kurulmuş ve alanında Türkiye'de tek üniversite. E, temel misyonumuz veya konseptimiz bilgiye ürüne dönüştüren üniversite. Bu e, modelin de mimarı, Torku'nun mimarı, Panko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recep Konuk Bey.
Özellikle de bize motive eden bu işleri yapmamızda hem kişisel anlamda hem de kurumsal anlamda çok büyük destek sağlayan Panko Birlik Genel Başkanı Sayın Recep Konuk'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.